Ne oldu? Ne oldu anlatsana.
Aa, var ya artık başka ligdeyiz abicim.
Nasıl yani?
Her şey çok farklı olacak.
Nihat Bey kabul etti mi yani bizi?
An aileye hoş geldin dedi.
Yapma ya.
Ya bak siz hemen Ender'le yeni bir yer bakın bu araba iş için, tamam mı?
Tamam tamam.
Aa, gördün değil mi o Sadullah'ın suratını? Eşşoğlu eşek.
Nihat Bey, sormamda mahsur yoksa o yiğitin burada ne işi vardı?
Çocuk artık bana çalışıyor.
Ama bu nasıl olur?
Genç, atak, saygılı. Halini ahvalini de beğendim. Burnunu öyle onu ilgilendirmeyen konulara da sokmuyor. Biz işimize bakalım. Darphaneye yeni parti siparişleri verdin mi?
Veremedik Nihat Bey. Az bir şey nakit eksiğimiz var. Ama alacaklarımızı topladıktan sonra büyük bir parti sipariş vereceğim. Şimdilik bir sıkıntı yok. Yaz geçti, düğün dernek kalmadı. Satışlar da yavaşladı haliyle.
Derya. Derya gelsene. Kahve içerdik.
Bundan sonra seninle ne beş dakikalık kahve ne de kırk yıllık hatır Kübra.
Dur Derya. Dur ne olur gitme. Bak ben hayatımda ilk kez bu kadar mutluyum. Ama bunu seni kaybederek ödemek istemiyorum. Ne olur gel beş dakika içeride konuşalım.
Sen beni boş ver Kübra'cığım, sen aklını kaybettin. Hadi bunlar mahalleye ilk taşındıklarında hiçbirimiz tanımıyorduk. Ben bir hata yaptım. Ama bu yiğit adam olmaz diyorum sana, omuz silkiyorsun ya.
Aramızda en çok kalbini dinleyen sensin. Şimdi sen de böyle yapacaksan Derya.
Seni uyardım diye ben mi suçlu oldum yani?
Bak. Ben hep o sevgilileri uzaktan izledim. Bunu da en iyi bilen sensin Derya. Ama şimdi bir mucize oldu. Onların yaşadıklarını ben de yaşıyorum. Eğer ben bu kadar mutlu olacaksam, benim bu kalbim bu kadar heyecanla atacaksa... Ne yapalım? Canım bir gün yanacaksa yansın.
Ah Kübra ah. Aşk acısı ne bilmiyorsun, o yüzden böyle şuursuzsun. Zamanı gelince ben sana sorarım.
Kumbaralar dolduğu sıra onları açmaya geldi. Bunun için de hep birlikte bankaya gittiler. Yüzlerce kumbara önce kutularda toplandı, sonra tek tek açıldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.